İnsanlar öldükleri zaman kıymetleri anlaşılmamalı, yaşarken de anlaşılmalı. E, milletimizin böyle çimentosu olan şahsiyetlere zamanında hak ettiği değeri de vermemiz lazım.
Vatana ve millete adanmış bir ömür. Büyük Birlik Partisi kurucusu Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'nun vefatının üzerinden on altı yıl geçti.
İki saniye sonrasına garantimiz olmayan bir hayatımız için fırıldak olmaya gerek yok. Ben fırıldaklık istemem.
Vefatının on altıncı yılında anılan Muhsin Yazıcıoğlu, Türkiye'nin siyasi hayatında derin izler bıraktı. Genç yaşta atıldığı siyasette ilkeli ve dik duruşuyla tanınan darbe karşıtı söylemleriyle öne çıkan Yazıcıoğlu, Türk siyasetinin unutulmazları arasında yer aldı.
Ben hangi iktidar olursa olsun doğrusuna doğru derim, yanlışının karşısında dururum. Düşmanım olsa iyi şey yaptığı zaman bunu doğru yaptı diyecek kadar yürekliyimdir bu konuda. Hiçbir kompleksimiz yok. Ama yanlış yapınca da karşısına çıkarım. İşte bundan dolayıdır ki Muhsin Yazıcıoğlu her siyasi dönemde vardır. Tek başımayım ama özgül ağırlığımızla biz bir grup kadar mecliste ağırlığımız vardır.
Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Elmalı köyünde otuz bir Aralık bin dokuz yüz elli dörtte doğdu. İlk ve orta öğrenimi aynı ilçede tamamladı. Muhsin Yazıcıoğlu Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldu. Henüz on dört yaşındayken Şarkışla'da Genç Ülkücüler Hareketi'ne katılarak siyasete ilk adımı attı.
on dört yaşımda bir lise öğrencisiyken başladım bu mücadeleye.
bin dokuz yüz seksende Genel Başkan Müşaviri olarak M H P'de görev aldı. Yazıcıoğlu askeri darbenin ardından M H P ve Ülkücü Kuruluşlar davasında yargılandığı sırada beş buçuk yılı hücrede olmak üzere yedi buçuk yıl cezaevinde yattı.
Ben de birçok arkadaşım gibi on yıla yakın cezaevinde kaldım. Beş buçuk yılı hücrede geçti. Günlerce gözümüz açılmadan ceryana verilip işkence gördük. Sonuçta dediler ki bize, sizin hiç suçunuz yokmuş, çıkın dediler. Bir gün bile ceza almadım ben. Ne kaderime küstüm, ne devlete küstüm. Çünkü inanmak, iman etmek varsa bir şeye, bedel neyse ona da katlanır. Ya Rabbi kahrın da hoş, lütfun da hoş dedik.
bin dokuz yüz doksan üçte kurucu genel başkanı olduğu Büyük Birlik Partisi'ni Türk siyasetine kazandırdı. Yazıcıoğlu iki bin dokuzdaki yerel seçimler için ilk kez helikopter kiralayarak Kahramanmaraş'taki mitinge katıldı.
E, helikopterdeyim. Kahramanmaraş Çağlayan Cerit'te mitinge gidiyorum.
Helikopter Kahramanmaraş'ın Çağlayancerit ilçesindeki mitingin ardından Yozgat'ın Yerköy ilçesine giderken yirmi beş Mart iki bin dokuzda Göksun ilçesinde düştü.
Efendim, Muhsin Yazıcıoğlu'yla birlikte biz helikopterle düştük.
Bölgede yapılan arama çalışmaları sonrasında Muhsin Yazıcıoğlu ve beraberindeki beş kişinin cansız bedeni Keşdağ Kurudere Kanlıçukur mevkiinde bulundu. Yazıcıoğlu otuz bir Mart iki bin dokuzda Kocatepe Camii'nde son yolculuğuna uğurlandı.